Adet mum, bir çakmak ve A4 kağıdı. A4 kağıdımı masanın bir kenarına sabitledim. Mumu da aynı hizada belirli bir uzaklığa yerleştirdim. Şimdi beyaz yüzey üzerinde aydınlanma şiddetini gözlemleyelim. Bu durumda ışınlar yüzeye dik olarak gelmektedir. Şimdi yüzeyi biraz çevireceğim. Bu durumda ışınlar yüzeye belirli bir açıyla gelmektedir ve aydınlanma şiddeti azalmıştır. Yüzeyimi tekrar eski konumuna getirirsem aydınlanma şiddeti tekrar artar. Şimdi mumumu yaklaştırıp uzaklaştırmayı deneyeceğim. Önce mumu yüzeye yaklaştırıyorum. Görüldüğü gibi aydınlanma şiddeti artmıştır. Uzaklaştırdığımda ise aydınlanma şiddeti azalmıştır. Şimdi ikinci bir mumu diğer mumun yanına koyalım. Bu durumda ışık şiddeti artmış ve aydınlanma şiddeti artmıştır. Deneyimizde aydınlanma
Oluşan aydınlanma mum sayısının artmasıyla nasıl değişti? Mum sayısının artmasıyla ışık şiddeti artmaktadır. Bu sebeple aydınlanma şiddeti de artmaktadır. Işık şiddeti ve aydınlanma şiddeti doğru orantılıdır. A4 kağıdının döndürülmesiyle A4 kağıdında oluşan aydınlanma nasıl değişti? Mumun yeri değiştirilmeden A4 kağıdı döndürüldüğünde ışınlar yüzeye belirli bir açıyla düşmektedir. Bu sebeple aydınlanma şiddeti azalmaktadır. Mumun A4 kağıdından uzaklaştırılması aydınlanmayı nasıl etkiledi? Mum A4 kağıdından uzaklaştırıldığında aydınlanma şiddeti azalmaktadır. Kaynak ile yüzey arasındaki uzaklık ile aydınlanma şiddeti ters orantılıdır.